Kötünün iyisini seçmek zorundayız kardeşim. Ben sandığa gitmiyorum, ben oy kullanmıyorum, ben bunu yapmıyorum. Oy kullanmamak demek, karşı tarafı güçlendirmek demek. Arkadaşlar, adamların vaatlerini duyuyorsunuz. Ayasofya'yı müzeye çevireceğiz tekrar. Teröristleri savunan partinin liderini içeriden çıkaracağız. Bu ülkeye darbe yapan, iki yüz küsür tane vatandaşı şehit eden, bu ülkenin askerine polisine kurşun sıkan, vatandaşın üzerine bomba yağdıran adamları tahliye edeceğiz, serbest bırakacağız diyorlar. Yerli araba yapıyorsun. Düne kadar öküz arabasından biniyorduk. Ne var canım bu kadar abartacak diyor adamlar. Savunma sanayide ilerliyorsun. Adamların gözü götürmüyor ya. Ne var diyor bunda, ne olmuş ki diyor. Adam diyor ki bu memlekette diyor biz seçimi kazanırsak artık İHA, SİHA kelimelerini duymayacaksınız diyor ya. Ulan İHA, SİHA senin nerene battı? Ne oldu yani? İHA senin sana ne zararı var? Ülkenin kalkınmasını istemiyor adamlar. Çünkü emri dışarıdan alıyorlar. Bunlar kuklalar.